Gürkan, erkeğim ya, tarif edemem ben öyle süslü sözlerle sevmeyi, aşkı kelimelere dökmeyi. Oğlum ben bilmem öyle damar sözleri. Yakarım mesela onu banyoda, sırtını özellikle, uzanamaz diğerleri. Sonra da havluyla sararım üşümesin diye bedenini. Saçlarını tararım, tırnaklarını keserim. Ulan oğlum, hatta ojesini bile sürerim. Ben bilmem öyle süslü kelimeleri. Öperek uyandırırım mesela onu sabahları. Koynuma kedi gibi girince, hadi kalk hatun, sabah oldu derim. Bir dilim ekmek kızartır, üzerine biraz kaymak, biraz da bal sürer, yemesini izlerim. Sonra ne bileyim, geceleri benim hatun çok da açınır. Sabaha kadar uyumam. Aklıma geldi bak şimdi. Geceleri meyve yemeyi de sever benim hatun. Meyve tabağı hazırlarım ona. Meyveleri gülümseyerek yerken ayaklarını uzatır dizlerime. Ben de ayaklarını ovarım. Çünkü hep ayakları ağrır benim hatunun. Gürkan, ben bilmem öyle süslü kelimeleri ama en çok dokunmayı severim ona. Güvenmeyi, inanmayı mesela. Tembeldir biraz benim hatun. Kitap okumayı da çok sevmez. Oğlum ben ona kitap okumayı severim lan. Ev temizlemez, yemek yapmayı bilmez ama olsun. Ben onun nefesini severim. Şımarmasını severim. Yanımda olsun, koynuma girsin. Sadece elimi tutsun yeter. Gürkan, ben onu çok severim ulan.